Survivor tarihinde bir ilk. 3 takım aynı anda yarıştı. Bakın ödül oyununu kırmızı mı, mavi mi yoksa sarı takım mı kazandı? Yaşanan büyük kavga. Ramazan ve Osmancan bakın nasıl birbirine girdi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i ve Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence kavgada Osmancan mı yoksa Ramazan mı haklıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Survivor reytingsel anlamda artık can çekişmeye başlamıştı. Ve bu duruma dur demek isteyen Acun Ilıcalı sürekli olarak yeni şeyler deniyor. Ve şimdi tam 4-5 günlük 3 tane takımın aynı anda yarışmasını izleyeceğiz. Bunlar genellikle ödül oyunları olacak. Ve sarı takımında yani eski All Star yarışmacıları da Survivor'a ısındıktan sonra onları takımlara dağıtacak. Arkadaşım sence Survivor böyle 3 takım mı devam etmeli? Yoksa 2 takıma mı düşmeli? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Ve ilk kavgada yaşandı. Bildiğimiz gibi Ramazan astığım astık, kestiğim kestikti. Kırmızı takımdaki insanlar da çok sessiz sakin oldukları için onları biraz da sindiriyordu açıkçası. Ya da onlarla uğraşmak istemiyorlardı Ramazan'la mesela. Ama artık o kadar kolay olmayacağı benziyor. Hele ki Avatar Atakan falan geldikten sonra Ramazan'ın eski gücü hiç kalmayacak gibi. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'daki ödül oyununu kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.